Doktor, hayırdır?
Ya doktor bir kıyak geçmen lazım bana. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Aa, ayıp ettin ya. Bir arkadaşı soracağım mı? Söyle bakayım. Ne? Seve seve.
Şimdi benim eve gitmem lazım. Tamam. Senin de gece eve gelmemen lazım.
Neden? Ne? Oo. Aa. Bu saatte. Oo. <laughs>
Ha işte bir arkadaş öyle misafirliğe gelecek de söylemesi ayıp.
Hı. Hı.
Belki geç saate kadar sohbet edemeyiz ama deme lazım. Bakarsın laf lafı açar yani. Ha? Sen en iyisi gelme bu gece eve.
Hı. Evet, tamam ya. Aa, ayıp ediyorsun tabii. Aa, olmaz. O ev dağınık. Doktor, ev çok dağınık ya. Bilemedim ki. Başka bir yerde mi buluşsanız ne dersin?
Doktor, azıcık da amaç o zaten. Yani hem sohbet ederiz hem de ev biraz toparlatırım diyordum. Belki iki tencerede yemek koyar buzdolabına götürürüz sonra beraber.
Ya tamam.
Peki o zaman görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz derken artık bakalım inşallah yarın mı görüşürüz? Bir gün mü? Bir sonraki gün mü? Darısı başına doktor.
Aç hadi aç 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 çabuk aç.
Efendim Orhan?
Ha İpek hemen çıkman gerekiyor oradan. Yani çıksan iyi olur. Ateş eve geliyor çünkü.
Bu saatte.
Evet.
E tamam gelsin canım. Yani iyi işte sürprizimizi görmüş olur. Bir de yüzündeki <laughs> ifadeyi merak ediyorum zaten. Onu göreyim ondan sonra gelirim.
Hayır, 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 hayır. Yani eve geliyor derken öyle gelmiyor eve. Nasıl söyleyeyim ki? Bir arkadaşıyla geliyor hayatım. Yani özel bir arkadaşı galiba. Onun için hani sen çıksan iyi olur. Ya anla işte lütfen hadi.
Ha. Anladım tamam. Söylediğin iyi oldu. Rezil olacaktık yoksa. Çıkıyorum şimdi tamam.
Ha tamam. Yo yo öyle olmazdın da yani iyi oldu ama böyle tamam.
Eyvallah. Ne yapıyorsun burada sen?
Hoş geldin.
Vallahi yeni hırsız girdi zannettim. Sen mi toparladın buraları?
Evet. Nasıl, beğendin mi? Yani ben olmasam bu yığının içerisinde yıllarca yaşarsın.
Yaşardım vallahi, ne yalan söyleyeyim, iyi tanıyorsun beni. Gerçekten sen olmasan, ah sen olmasan.
Bir şey soracağım. Çok fazla şey almışsın. Misafirin falan mı var?
Yok be, ne misafiri, bana ne misafiri gelecek Allah aşkına. İşte buzdolabı tam takırdı da birazcık doldurayım dedim.
Ha.
Sıkılıyorum son zamanlarda. Bir ziyafet çekeyim kendime.
İyi, iyi düşünmüşsün. Ben de bu evi temizlerken o kadar acıktım ki. İki lokma bir şey yiyip çıkayım.
Yani son şey olmasın, hastaneyi başıboş bırakacaksın şimdi. Arkandan iş çevirmesinler.
Hiçbir şey olmaz. Kimse arkamdan iş falan çeviremez benim. Ajanlarım var. Ayrıca arkamdan iş çevirecek tek kişi sensin. Sen de şu an yanımdasın.
Anladın mı?
Biri mi arayacak?
Beni. Yok be, kim arayacak Allah aşkına? Saate bakıyorum.
Ne bileyim, misafirim falan.
Allah! Ne yaptım be Orhan'ın mumları?
Dur dur, takarım ya.
Eyvah, ver, ver, ver. Beyefendi yemeğini mumsuz yiyemiyor. Boğazından geçmiyormuş mum ışığı olmayınca. Bak şimdi gördün mü?
Burada bir sürü var zaten. O kadar çok almışsın ki. Yakalım iki tanesini.
Vallahi sonra Orhan bizi yakmasın mumumu yaktınız diye.
Yok canım. Hiçbir şey demez. Ben yaktım derim diyemez.